Bir sağ bek, bir stoper. Lemina'nın dışında da bir orta saha.
Yok, Lemina işte yani.
Ha tamam, okey.
Yani üç oyuncu.
Okey.
Yani şeyle beraber.
O zaman savunmaya bekleniyor şu anda.
Evet, şu an savunma. Ama bek olayında ben şu an yine soru işareti girdim. Geçen hafta ne dedim? Orta saha alınması lazım.
Hı hı. Evet, evet.
Artık yani oraya daha çok altı sekize yönleneceksin dedim.
Batshuayi'nin Ajax faciası sonrası Morata hızlandı.
E çünkü Batshuayi'de o şeyi artık mental olarak düştü o da. O da gitmek istiyor. Onun da takım bulabilmesi de muhteşem. Yani ondan da çıkmak kolay değil.
Evet.
Ama burada oyunu etkilemesi, Salah'ı mesela bugün Jelert yine iyi fena işler yapmadılar. Yani oldukları sürece iyi, iyi oynadılar.
Ha Sallai defansif, hayır defansif katkı var.
Acayip bir oyuncu da.
Ofansta o hayal ettirdiği katkı yok şu ana kadar.
Ama yani ben bilmiyorum, Freiburg'da izlemişsindir.
Çok enteresan.
Ben so- sol kanat, sağ kanat, yani o, savunma hep hücumdu yani.
İzledim. E, ama hep hücum. Evet, Macar milli takımında da öyle.
<laughs> Öyle oynuyor. Ya buradaki konumu farklı.
Olağanüstü bir savunma katkısı var ya.
Evet. Hele son belki Muslera'nın çıkardığı pozisyon ama orada bir ikili mücadele de herifi çok yıprattı.
En son adam olarak yani. Evet. Bu arada sanıyorum o çok acımasız bir e, tekme yedi topun olmadığı. Orada sakat, bileğinde bir problem oldu.
Orada büyük acayip darbe yedi. O pozisyonda kırmızı kart zaten.
Evet.
Hani biz kartlara girmeyelim de. Ee,
Hayır yani mesela haftaya dört cezalı, sakat zaten dört beş taneydi. Bir de ona bence Sallai etki, eklenecek.
evet yani oradaki
Yani Adana Demirspor deyip hafife almamak lazım.
her maç zor. Çünkü bu görüyorsun oyunu.
İşte net.
bir sıfır bir sıfır kazanıyorsun ama oyununu da geliştiremiyorsun. Yani o eski oyuna dönemiyorsun bir türlü, o coşku, o tempoya. Niye düştün çünkü fizik olarak.
Evet.
Mental olarak da son bir iki haftaki durumlar, transfer ister istemez etkileniyor.
Yok, kafalar kesin.
Ben artık o kesin.
Mesela Barış'ı riske etmek zorunda kaldı.
Yani mecbur kaldı.
Evet.
Yani bir şekilde onun da ayağı çok sıkıntılıydı.
Ağrıları varmış.
Vardı. Ya burada ben onun için bugün dedim kazanmak önemli. Ben çok oyuna bakmadım.
Hı.
Ha bundan sonra bir iki hafta sonra Galatasaray bu oyunu geliştirir mi? E çünkü oyuncu da bu işten zevk almalı ya.